Zirvede kartallar da bulunur, yılanlar da. Ama biri sürünerek gider, biri de süzülerek. Önemli olan nereye gittiğin değil, nasıl gittiğindir.
Böyle yapıyor ha, rezil ediyor. Gerçekten. 608K sen kimmişsin ya? Liva kim abi? Liva diye bir takım mı var? Yayıncılarda falan. Liva.
Ha, Liva.
Evet, LivaErangelpro. Takım 20'de. Adamın 600K popülerliği var.
Galiba o adam yayıncı.
Başlattım.
Erkeğe giydirdi bir de ya.
Çok çirkin oldum ya.
Söz sana bulacağım bu adamı yazıyor. <laughs> Ya Kerim çok tatlı. Arkadaşlar oğlum uçağı nasıl benim elimden alıyorsun sen ya?
Liva
Ya sen benim nasıl elimden uçağı alıyorsun çocuk? Erangelpro.
Erangelpro yayını.